Birincisi, yatsı namazının son vaktini biz sabah namazına bir saat kalana kadar biliyorduk. Açabilir misiniz demiş birisi. Bir tanesi de sabah namazının vakti de İsra suresi 78. ayette yeniden mi düzenlenmiştir? Çünkü Buhari'de Ayşe radıyallahu anh'dan rivayetle karanlıkta sabah namazı kılındığı hadisi var. Aynı şekilde yatsı vaktiyle ilgili rivayet vardır. Hatta Peygamberimiz imkanım olsa yatsıyı bu vakitte kıldırırdım diyor. Bu hadisleri nasıl anlamalıyız?
Şimdi olay şu. Müslümanların zihninde mesela Müzzemmil suresinde Cenab-ı Hak gecenin bölümlerini güzel bir şekilde anlatıyor. Ama onları ortaya çıkarana kadar anamız ağladı yani. Kuran ayetleri eğer meseleyi açıklamasa mümkün değil. Tefsirlerden bunu ortaya çıkarma imkanı yok. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer insanlara zorluk olmasaydı bu zamana kadar kıldırdığım dediği gecenin üçte birinin sonuna kadar demektir. İlk üçte birinin sonu, yani yatsı, hava kararınca yatsı vakti başlıyor ya, o yatsı vaktinin başlayacağı zamana kadar uzatırdım demesi odur. Yani işte bu ayette geçen gasakul leyl. Müslümanlar camide bekliyorlar. Yatsının ilk vaktinde yatsıyı kılıp evlerine gidip yatıyorlar. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geç kalıyor. Bekliyorlar. Millet uyumaya başlıyor oturduğu yerde. Abdullah İbni Ömer orada işte anlatıyor durumu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulallah işte çoluk çocuk uyuyor falan diyorlar. Peygamberimiz geliyor, diyor ki eğer ümmetime, bak insanlar yatsı namazlarını kıldı yattılar diyor. Ümmetime ağır gelmeyecek olsaydı bu vakte kadar geciktirirdim diyor. Bu vakte kadar dediği henüz gasakul leyl başlamamış. Yani Türkiye'de yatsı ezanı okunduğu vakit henüz girmemiş. Ondan öncesine kadar. Yani yatsı namazının son vaktine kadar kıldırırdım diyor. Zaten bu İsra suresinin 79. ayetinde de وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّتْ بِي نَافِلَةً لَكْ diyor. Gecenin bir bölümünde senin için ilave bir görev olmak üzere teheccüd namazı kıl diyor. Hatta elinizdeki Kur'an-ı Kerimlerden İsra suresinin, Nur suresinin 58. ayetini, 24. sure. Bakın şurada mealden okuyayım vakitten tasarruf için. Ey müminler, ellerinizin altında bulunan köle ve cariyeleriniz, içinizden henüz erginlik çağına girmemiş olanlar, sabah namazından önce, öğleyin soyunduğunuz vakit ve yatsı namazından sonra sizden 3 defa izin istesinler. Bunlar mahrem halde bulunabileceğiniz 3 vakittir. Bakın, sabah namazından önce, yatsı namazından sonra.
Şu anda sabah namazından önce ve yatsı namazından sonra diye bir vakit var mı? Böyle bir vakit var mı? Yok değil mi? Çünkü yatsı namazının vakti sabah namazına kadar. O zaman sabah namazından önce yatsıdan sonra diye bir şey olmaz. Ama ayet ne diyor? Sabah namazından önce, yatsı namazından sonra ne? Bu dinleneceğiniz vakittir. Çünkü yatsıyı kıldın, yatacaksın, sabaha kadar dinleneceksin. Onun için izin alarak girsinler diyor. Bu konuda yani yatsı namazının vaktinin Gasakul Leyl'de İsra suresinin 78. ayetinde belirttiği vakitte biteceğine dair bütün hadisler ittifak halindedir. Bir tek aykırı rivayet yoktur. Bütün mezhepler ittifak halindedir. Peki Hanefiler de böyledir, Şafiler de böyledir diyeceksiniz. Ama ilginç bir şey, mezheplerin ana kitapları böyle. Tespit ettiğime göre Hicri 7. asırdan sonra Hanefiler, Şafiiler, Hanbeliler sabah namazına kadar uzatmışlar. Malikilerin bir kısmı olduğu yerde kalmış, bir kısmı da sabah namazına kadar uzatmış. Ve buna delil gösterdikleri ne biliyor musunuz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yolculuk sırasında gece sabaha kadar yolda yürüyor. Seher vaktinde iniyor. Birazcık yatıyor. O inince herkes de inip yatıyorlar. Bu defa uyuyakalıyorlar, sabah namazı geçiyor. Güneş vurunca uyanıyorlar. Sonra kalkıp yollarına devam ediyorlar. İleride bir yerde sabah namazlarını kılıyorlar. Tekrar vasıtalarına bindikleri zaman Müslümanlar kendi aralarında konuşuyorlar. Bu günahımızı nasıl affettireceğiz diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ben sizin için güzel bir örnek değil miyim diyor. Eğer diyor, öbür namaz vakti gelinceye kadar kılmasaydınız o zaman ihmalde bulunmuş olurdunuz. Bu bir ihmal değil, uyumuşsunuz. Gücünüz dışında bir olay. Asıl ihmal, öbür namaz vakti gelinceye kadar kılmasaydınız olurdu. Öbür namaz vakti dediği öğlen namazı vaktidir. Şimdi bunlar bu rivayetten bir namaz vakti bitmeden öbür namaz vakti başlamaz diye bir kural koymuşlar. Peki, ben şimdi öğrencilere hep şunu söylerim. Bir fıkıh kitabında yanlış bir hüküm gördüğüm zaman derim ki hiç acele etmeyin, kendi yanlışını söyleyecektir. Çünkü yalanın sürdürülebilir bir özelliği yoktur. Yalan sürdürülemez. Çünkü bir kere yalanı oturtmak için 8-10 tane daha peşine dizmeniz lazım.
Beyler, bu sabah namazı ile ilgili peygamberimizin söylediği bir söz. Bir namaz vakti bitmeden diğer namaz vakti başlamaz diyorsanız eğer, o zaman sabah namazını öğlene kadar kıldırın bakayım hadi. Bu olay sabah namazıyla ilgili olmuş. Bunu yapan var mı? O zaman nereden çıkarıyorsunuz onu? Şimdi bunu Şafii ve Hanbeliler buna dayanıyor. Hanefiler de, bizim Hanefi ulemasından bir tanesinin şu anda ismi aklıma gelmiyor. Bir hadis koymuşlar. Diyor ki vallahi diyor böyle bir hadis yok. Bunu nereden bulmuş da koymuşlar <laughs> diye yazmış. Bir hadis uydurmuşlar. O hadisle sabah namazına kadar uzatmışlar. Ama Hanefi mezhebinin temel kitaplarında bu yok. İmam Şafii'nin El-Ümmü, İmam Şafii kesinlikle böyle bir şey, asla diyor böyle bir şey olamaz. Bütün rivayetler hava karardıktan sonra yatsının kılınamayacağında müttefiktir. İmam Malik diyor ki ya olur mu, bu çok geciktiriyorlar diyor. Karanlığa bırakıyorlar yatsıyı. Böyle bir şey olmaz diyor. Karanlığa bırakmadan kılsınlar diyor. Yani bu konularda hiçbir problem yok.